Merhabalar. Bugün e, özellikle şu konunun altını çize çize söylemek istediklerim var. E, anneler neden güçlüdür? Bu cümleyi biraz açmak istiyorum. Gerçekten güçlü olmasına rağmen, güçlü olduğunu bile bile hala neden bazı anneler kendilerini yetersiz hissediyor? E, hepimizin bildiği bir şey var. Popüler dünyada ve moderniteyle annelik son zamanlarda sükse yaptı. Yani çocuk doğurmak bir statü haline geldi. Ee, özellikle çocuk da doğururum, kariyer de yaparım düşüncesinin inanılmaz derecede yoğun bir şekilde gözümüze gözümüze sokulduğu bir dönemdeyiz. Bir kadın olarak bundan rahatsız değilim elbette. Fakat hem cinslerine farklı bir psikolojik baskıyla anneliği empoze etmek, anneliği e, farklı bir şekilde pof, pof poflamak e, onlarda inanılmaz derecede yetersizlik duygusu oluşturabiliyor. Nedir bu? Anneler güçlüdür, anneler her şeyi yapar, her şeye yetişir, bütün zamanını çocuğuyla geçirirken aynı zamanda kendi bakımlı olur, e, kilosuna da dikkat eder, güzel olur, alımlı olur, işinde de, gezisinde de, gezmesinde de, A V M'sinde de hiçbir şeyden geri kalmaz, değil mi? Böyle bir imaj var maalesef. E, yaklaşık dokuz ay olacak oğlum. Anne olduktan sonra hayatın hiç de öyle olmadığını görüyorsunuz. Ee, o zaman orada dönen şey ne? Yani orada olup da benim hayatımda olmayan ne var? Ben neyi kaçırıyorum ya da neyi eksik yapıyorum? Hepiniz bunu soruyorsunuz kendinize. Ee, o zaman tekrar soralım. Bakın, e, hem kariyer sahibi, hem çalışan hem de anne olan biri, biri olarak konuşuyorum. Ve benim gibi bir sürü arkadaşım var. Aynı zamanda meslektaşım var. Bir yerlerde çok güçlendiğimizi hissediyoruz. Anne olduktan sonra güçlüyüz. Neden? Daha uzun süre aç kalabiliyoruz. Uykusuz kalabiliyoruz. Belki en az iki yıl boyunca deliksiz bir gece uykusu yok. Bakın bunu bir baba, yani bir erkek yapacak olsa üçüncü gün resmen tansiyon problemi yaşayabilir, sıkıntı yaşar, bunalıma girer, depresif hisseder. Ama doğumdan sonra öyle bir mekanizma oluşuyor ki Allah tarafından verilen, ciddi anlamda biyolojik olarak güçleniyoruz. Ruhsal anlamda da güçleniyoruz. Çok güçlendiğini hissettiğin, evet, bir çocuğun e, belki birden fazla ve onların peşinde geçer, koşarken zaman nasıl geçtiğini anlamıyorsun. E, hayat çok güzel devam ediyor. E, çünkü işleri yetiştirebiliyorsun. İşte kendine de kısmen zaman ayırıyorsun. Bu devam ediyor, bu döngü. Ama bu koşuşturmaca, bu telaşa, bu her şeye yetmeliyim, her şeyi başarmalıyım iç sesini dinlemek, takip etmek. Çünkü içeride bir ses var ya. O ses sürekli diyor ki işte şunu da yap, bak o da yaptı. Bak ne yapmış, şu yapmış. Bu da anne, bu da anne. Bunun da üç çocuğu var. Senin şöyle, bu, bu. Böyle bir sürü ses.
Bunların hepsini takip ettiğinde önce anlamıyorsun. Bunlar yavaş yavaş zihnine giriyor, giriyor, giriyor. O beynini ele geçiriyor. Bunlar gözle görülmeyen <laughs> virüsler gibi maalesef. İşte burada dikkat etmek gereken şey, anneler güçlüdür, evet. Annelerin güçlü olması demek manevi anlamda donanımlı, güçlü, çocuğunda kaygının, depresyonun, herhangi bir takıntıların, problemlerin oluştur- oluşacağı zeminleri hazırlamayacak kadar sabırlı ve dirayetli olması. Bu sabır ve dirayet bazı dönemlerde azalır, bazı dönemlerde düşer. Ailede sosyal destek, eş desteği yoksa daha zor olabilir. Buna rağmen hiçbir anne ben bıktım, bu çocuğu istemiyorum, kahretsin, niye doğurdum demez. Onun gözlerine baktığı zaman böyle şarj olur resmen. Pil yenilenir, içindeki pil, sevgi pili ondan beslenir. Her ne kadar zorlu bir hayatta olsa. İşte bu yüzden anneler güçlüdür. Her şeye rağmen devam eder. O çocuğun büyüme anını, her şeyini e, gözden geçirir, geçirir, yapacaklarını tekrar yapar. Kızar, öfkelenir belki ama kaldığı yerden yine devam eder. Ve o mükemmel, e, sizden daha güçlü olduğunu zannettiğiniz, neden anneler güçlü, o anneler güçlü, ben, ben güçlü değilim, o zaman ben e, yetersiz bir anneyim. Böyle bir şey yok. Eğer siz yetersiz bir anne olsaydınız, o çocuk dünyaya geldiği anda bir şeyler bozulurdu size. Bir mekanizma bozulurdu, çökerdi. Ama o ne yaptınız siz? Aldınız, emzirdiniz, işte gazını çıkarttınız, geceleri uykusuz kaldınız ve belli bir yaşa getirdiniz. O yaş genelde etkinlik yaşı. Bu süreç genelde etkinlik yaşına geldiğinde, işte sosyalleştiğinde, dış dünyayla tanıştırdığımızda anneler biraz daha efor sarf ediyor. Yani ona daha çok zaman ayırabiliyor. Hep böyle söyler, bir yürüsün göreceksin sen nasıl olacak diye. Gerçekten de hareketlenmeye başladıkça annelerin eforu daha da artıyor. E böyle durumda e, baktığımız zaman hepimizin hayat dinamikleri farklı. Yani kiminin evin, kiminin evinde temizlik için yardıma gelen var, yemeklerini yapan var. Annesi kalıyor, kayınvalidesi kalıyor. O süreçleri atlatması için destekler alabiliyor. Kimisinde hiç böyle bir destek olmuyor. Kocası bile destek olmuyor. Yani bütün e, evliliğindeki dinamikler e, değişiyor. Bakın bozuluyor demiyorum. Buna dikkat edin. Değişiyor. Hayatın getirisi, hayatın şartları, koşulları değiştiği için bunlar da değişiyor. Ama anneler güçlüdür. Çünkü birçok etkinliğe gittiği için, çocuğuna yettiği için değil. Çocuğunu zaten yetebilecek mekanizmadır. Anneliğin e, hiçbir yerde e, karşılığı yok. Hiç kimse kimsenin çocuğuna gece üçte kalkıp da işte emzirmesi, mama vermesi, e, bezini değiştirmesi yapmaz bunu. Ancak bir anne yapar bunu. İşte bu yüzden anneler güçlüdür.
Ee, ben bunları en temel ihtiyacı, sevgiyi karşılıyorsanız çocuğunuzda, fiziksel ihtiyaçlarını zaten karşılıyorsunuz, onlara girmiyorum bile. Sevgi ihtiyacını, ilgi ihtiyacını, dokunsal o ten temasını karşılıyorsanız siz güçlü anneliğin e, verdiği o içgüdüsel duyguları yerine getiriyorsunuz demektir. Fıtratınızda bu zaten var. O yüzden Allah'ın size verdiği bu lütfu neden siz kendinizde olan bu e, güzelliği yargılıyorsunuz? Ya da başkalarına yargılatıyorsunuz. Hiç kimsenin sizin anneliğinizi yorumlama, yargılama hakkı ya da haddi olamaz. Çünkü o çocuk sizin parçanız ve en iyi siz tanırsınız onu. En iyi neye ihtiyacı var, en çok neye ihtiyacı var onu ancak siz bilebilirsiniz. Hiçbir Instagram annesi sizin çocuğunuza, sizin bakışınız, sizin sıcaklığınız gibi dokunamaz, sarılamaz. Bunu unutmayın. Siz çocuğunuz için güçlü annesiniz. O anneler de kendi çocukları için güçlü anneler. Ben o anneleri asla suçlamıyorum, yapmıyorlar demiyorum. Hayat dinamikleri ve dengeleri daha farklı sizden. Onlar hayattaki anneliklerinin bir kısmını sergiliyorlar. Siz de sergileyebilirsiniz. En mutlu olduğunuz, en etkinlik delisi olduğunuz zamanları sergileyebilirsiniz. O yüzden lütfen annelik gücünüzü kendinizi yiye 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 o gücü de etkilemeyin. İçinizde bir annelik e, gücü var. O ışık inanılmaz derecede rahmani bir elde dokunmuş. O yüzden lütfen şu modern çağın saçma sapan düşünceleriyle onları kirletmeyin. Onlara kimsenin el uzatmasına izin vermeyin. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.